Birileri bir şeyleri kırdı.
What is going on?
Hmm.
Mister Holmes, is everything all right?
Oh my God. Calm down, Toby. It's ticking.
Açma bence bomba. Öldük mü? Öldük.
It's ticking. I see wires inside.
Ha.
They could be connected to the cover. A fancy ticking homemade gift from a secret admirer.
Tik tak hediye ha.
I have two minutes to defuse it.
Abi ne yapıyorsun? Ay. Sherlock ne yapıyorsun Allah aşkına? Kafayı peynir ekmek de mi yedin?
A fancy ticking homemade gift from a secret admirer. I have two minutes to defuse it.
Tamam da ben hayatımda hiç kesmedim ki.
There are wires attached to the bell and hammer. When the alarm triggers, the bomb will explode.
Alarm çalarsa bomba patlar.
Aha! This solenoid protects the bomb from being easily defused. If it loses its power supply, it will close contact between the secondary chain wires and the bomb will explode. A source of electricity for the detonation.
Tamam. Patladık ha.
A fancy ticking homemade gift from a secret admirer. I have two minutes to defuse it.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
There are wires attached to the bell and hammer. When the alarm triggers, the bomb will explode. Aha! If it loses its power supply, it will close contact between the secondary chain wires and the bomb will explode.
İkinci kablo arasındaki bağlantı kısalır.
A package with explosive material.
Aa,
There are wires going in and out. It's useless to predict how they might be tangled up inside. A source of electricity for the detonation.
bu ateşleyici kaynağı.
Şimdi buradan mavi geliyor, buraya mavi gidiyor. Ana kablolar büyük ihtimal direkt maviler. Şimdi buradan geleni kesersek ki kesebiliyoruz mu? Kesebiliyoruz. Kesersek ama buradan patlayacak. Tersten gitmemiz lazım bence.
Whew.
Ama patlamadı. Şimdi buradan geldi tersten. Tak. Buradan şu mu? Aynı zamanda. Çünkü buradan oraya geçişi kapattık. Aynen. Şimdi buradan bunları keselim. Buradan saati geçişini keselim. Bence. Aynen. Ee, durmadı. Ha, kırmızıları da mı keseceğiz? Kırmızıları da tersten mi keseceğiz acaba? Ha, kırmızıları random kesebiliyoruz. Çünkü artık patlamıyor. Ee, ne kaldı başka? Hala akıyor saat. İleri sar. Ha. Ha tamam. Saat çalışıyormuş ama bombayı... Ay birden anlık geldi kafama.
What happened?
Just a small bomb.
Şak diye kafaya böyle parlama geldi böyle.
Somebody wants to kill me? What for?
I don't believe that you were the target.
Who then?
Mister Holmes, are you all right? I saw the bloke. I tried to catch him, but he escaped.
Can you describe the man?
Nasıl biriydi?
Uh, he was thin, about five five, with black hair and a harelip.
Kısa, siyah saçlı.
Wiggins, tell us everything you saw.
The fellow was watching your place, so I thought maybe he's a client. But then he took something out of his jacket and threw it, smashing your window. I shouted at him and he took off. I grabbed him by the sleeve, but he wriggled out of his jacket and left it. I'm sorry I didn't catch him, Mister Holmes.
You did very well, Wiggins.
Holmes kardeşim bütün mahallenin çocuklarına bakıyor ya.
Now, let's take a look at that jacket.
Here it is.
Good job, Wiggins. Here's a penny.
Oh, thanks, Mister Holmes.
Çok hoş. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti şu hareket. Yani hem mahallenin çocuğuna bakıyor hem şey parasını veriyor falan. Bir çakımız var. Çakıyı bir açsak mı dayı? Dayı çakı çakıyı bir açsak mı dayı? Ha.
J T are the owner's initials.
Sahibinin baş harfi.
Let's see what's inside.
İçeride ne olduğuna bir bakalım.
There could be a hidden message that's been written with some lemon juice.
No, don't touch anything else.
Ya bu adam s- yani
There are ink stains on this piece of paper. I could read the text with the help of my analysis table if Wilde hadn't already destroyed it.
evet.
Toplanın Mohawklar, baltalarınızı da kapın. Ve gidip söyleyin ki Kral George'a ödemeyeceği vergi onun yabancı çayını. Eşlerimize ve kızlarımıza içirmek istediği boğa ve da heybuda tıpkı tehditleri gibi saldırın evlatlar, hücum edin dört nala. Yeşil Ejder'deki şerefimizle buluşmaya.
A poem. But what does it mean?
This isn't a poem. It's a song called Rally Mohawks. That great moment when America rebelled against England's dominance. Then rally, boys, and hasten on to meet our chiefs at the Green Dragon. And I bet they hoisted a tankard of ale and invented a new nation, along with deciding if this was the week they got to dump some tea into yon harbor. <laughs>
Why ever did he keep such a song in his pocket?
Şimdi yok edilen kanıt, analiz masası. Ah, şu an rastlantı diyorum. Yani kesin bir bilgi elimizde olmadığı için rastlantı diyorum. Adam marşları biliyor, her şeyi biliyor.
Who tried to kill me, Mister Holmes?
Ya seni kim niye öldürsün?
Good job, Toby.
Aferin lan Toby.
Thanks to Wilde, my analysis table has been completely destroyed.
Şimdi bu ne? Yeşil Ejder arayacağız. Sinir çalışan kim olduğunu bul. Ee,
That's not the one.
bu değil. Yeşil Ejder, Yeşil Ejder. Toplanın. Wow. Ya şu başlıktan yola çıkacağız ya Yeşil Ejder'den yola çıkacağız. Bu arada gazetelerden niye bakıyoruz ki? Ansiklopedilerden veya diğer şeyler, tarih. Yeşil Ejder Meyhanesi, evet. Yeşil Ejder Meyhanesi. Boston'ın kuzey ucundaki Union Caddesi'nde bulunan hem meyhane hem de buluşma yeri olarak kullanılan içkili bir mekandı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Yeşil Ejder Meyhanesi'nin Avrupa'da birçok kopyası açıldı. Ee, bunlardan biri de şu an Londra'nın Whitechapel bölgesinde e, limanın yakınında bulunuyor. Devam et.
Here it is.
İşte bu.
Londra'ya git.
That's all I can do for now.
Londra'da.
Let's try and get a few hours of sleep.
How can you sleep when there is someone trying to kill me?
Gidelim yatalım.
How selfish.
Ya kim niye seni öldürsün dayı Allah aşkına ya. Bu iyice kafayı yemiş. Contaları yakmış. Öldürme ihtimali var ama hani seni niye öldürsün? Sen bizi öldürürsün büyük ihtimal. Salak salak şeyler yaparak. Kıyafetimizi değiştirelim biz. Aa, kıyafeti bir değiştirelim. Gidelim kıyafetimizi giyelim. Bize bir şey yapmaya gerek yok.
<laughs> He's so funny.
Kız ne yapıyorsun?
Did you sleep well, Kate?
Very well, thank you, Father.
Is that Wilde? Whatever is he doing now?
He's transforming you into a legend.
Oh, silly man.
Mantıklı.
Kate, what's the matter?
Well, I just came by to tell you that I'm going to the zoo with Alice. We'll be having lunch in town.
Ha, hayvanat bahçesi mi?
The zoo? What on earth for?
Perhaps because it is my birthday today?
I fooled you, didn't I? Of course I remembered. Here's some spending money. Go and enjoy your special day.
All right. I'll go then.
Kate.
You never do anything right.
All right, all right. Come here.
I've had enough of you not caring about me.
I do care. I've just had a, a difficult night.
Yes, Alice told me about the bomb, but you wouldn't.
Kate, I... I only want to protect you.
You don't understand anything. I wish Alice would adopt me.
Don't be ridiculous!
I don't know why my parents entrusted me to you.
Ay,
Did they really know you?
Kate! Come back!
çok ağır laf etti. O karı dolduruyor karı. Özür dilerim karı dediğim için de o kadın dolduruyor bunu.
Damn it. Such a waste. This Alice, I have an odd sense about her.
Çok sinirlendim şu an çünkü.
It's as if she's playing with Kate's feelings. This would be a good opportunity to investigate Alice's flat while they're absent. And anyway, it'd be better.
Alice'in daireyi araştıralım. Araştıralım abi. İşimiz gücümüz yok zaten, gidelim.
Missus Hudson is not at home.
Siz nasılsın, nasılsın, nasılsınız?
Better not go outside, the journalists would notice me.
Ee, nereden geçeceğiz?
Four.
Ha, arka balkondan mı geçeceğiz acaba kadının evine? Büyük ihtimal arka balkondan. Bu oda değil. Pardon. Odamızı karıştırdık. Geçen buradan konuştuğumuz için hatırladım. Kapıyı bana açtırma ya. Aç kendin, kurban olayım. Allah Allah. Tek seferde birden fazla maymuncuk kullanmamız gerekiyormuş. Tamam. Kullanalım.
There's no space for this lock.
Peki. Ha. Yok. Şunu tekrar yapsak. Yok, yemiyor. Şunu kaldırıp şu ikisini koysak. Yine yemiyor. Şunu kaldırıp şunu koysak peki. Yani. Mantıklı. Oyun ilerledikçe şeyler de ilerliyor.
It appears that Alice sleeps in this armchair, as uncomfortable as...
Hmm. Sevgili bayan, kuzenim için hazırladığınız son gömlek teslimatı için teşekkür ederim. Muhteşem olmuşlar. Daha önce de söylediğim gibi bu cumartesi sevgili dostumun düğününe, dostlarımın düğün kahvaltısına katılacağım ve büyüleyici görünmek istiyorum. Lütfen elbisemi en geç cuma gününe hazır olsun. Sabahına teslim edilmesini rica ederim.
Alice has recently used this.
Edersin. Edersin kardeşim. Herkes bir şey diyor. Ya bu ne kanka, bu ne? Kurban olayım. Tık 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 olmuyor. Peki buradan tık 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 tık. Buradan yukarıya çıkması gerekiyor değil mi? Tık tık tık. Yine çıkmıyor. Buradan hop böyle yukarıya. Tamam. Aynı zamanda aşağı yukarıdan geldi. Pıt pıt. Aşağıdan gitti. Aşağıdan Heh, tamam. Helal olsun. Sevgili küçük Alice'im, eğer bu mektubu okuyorsam bu demektir ki ben artık bu dünyada değilim. Ve hastalığım beni mağlup etti. Lütfen çok üzülme yavrum. Ben güzel bir ömür yaşadım. Tek, tek pişmanlığım sen artık yalnızsın ve kim bilir seni kimin yanına gönderecekler. Bilinmeyen bir aileye. Babana karşı çok zalim kararlar alan kurumlara güvenemiyorum. Ama lütfen cesur ol sevgili meleğim. Bu dünyada olmayanların ruhlarıyla konuşmanı sağlayacak gizemleri biliyorsun. Bu nedenle belki yakında konuşmanın bir yolunu bulabilir buluruz.
Alice's childhood was spent with her aunt, until the aunt's death.
Sevgili Alice, şu an seni düşünmek bana geçmişi hatırlattı. Senin de bildiğin gibi hep endişelenirdim. Ne zaman başka bir ailenin yanına gönderilsem mutlu olmanı umardım. Ama insanlar çok zalim, öyle değil mi? Gittiğin her evde mutsuz olman, sana ailenin bir üyesi gibi değil de bir hizmetçi gibi davranılması düşündükçe beni sinirlendiriyor. Çok fazla acı çektin. Nitekim artık yirmi birinci yaş gününü kutlayabildiğinden dolayı çok mutluyum. Artık bütün korkularını geride, bütün korkuların geride kaldı. Büyüdün, bağımsız ve çok güzel bir kadınsın. Hak ettiğin hayatın mümkün olan tüm mutluluklarla birlikte sana gelmesini diliyorum. Arkadaşın Anna.
Alice was unhappy with all of her adopted families.
Odandaki lamba gece yarısından sonra bile uzun saatler yanık kalmasına rağmen erken uyanıyor. İşlerinde bir sokak çocuğundan yardım alıyor. Sanırım çocuğun adı Wiggins. Holmes'tan bahsediyor. Arkadaşı Doktor Watson sürekli yanında. Çok samimi görünüyorlar. Müfettiş Lestrade kendisine saygı duysa da hiç polisle birlikte çalışmıyor. Kate çok tatlı, dürüst, saf ama Bay Holmes onunla birlikte pek vakit geçirmiyor.
She's spying on me.
Bu neyin anahtarı?
A phonograph cylinder. It looks as though Alice has not...
Alice Hamilton nerede doğdu
Her full name is Alice Floella Hamilton.
falan filan. Sevgili bayan, evet, kira sözleşmenizi hazırladığınızı bildirmek isterim. Haftanın herhangi bir akşamı dilediğiniz zaman almaya gelebilirsiniz. Bayan Hudson.
Strange taste in literature.
Garip bir edebi zevki varmış.
Sarah de Bouvier is Alice's mother. Alice used her mother's name to lease the flat.
Alice evi kiralamak için annesinin adını kullanmış ama neden?
Kate probably sleeps here.
Dayı niye çalıyorsun? Kafayı mı yedin?
It's closed. This lock is quite...
Hayda.
Oh my God.
Ne oluyor lan?
The wheelchair is the same as the one in the photograph above.
Holmes.
Louis Napoleon Bonaparte.
Napolyon'un ne işi var burada peki?
My word, look at this setup.
Tanrım, şu düzgünce bak, Alice'in ruh çağırma çalışmalarını yapıyor.
Alice practices spiritism. Abraham Lincoln.
Abraham Lincoln. Başka?
My distant ancestor, Horace Vernet.
Ne?
William Hamilton. But I know him.
Ama onu tanıyorum.
He was a bandit who I arrested twenty years ago.
Bundan yirmi yıl önce tutukladığım bir hayduttu. Gazeteyi okumayalım ya. Toplu intihardan dolayı yirmi yedi kişi öldü İspanya'da. İspanya'da dördü çocuk, yirmi yedi kişinin bedeni bulundu. Ölenlerin çoğu ölüme hürmet tarikatının üyeleriydi. Ölümcül siyanür ve sakinleştiriciler karıştırılmış alkolsüz bir içecek tüketmişlerdi. Polis yalnızca Alice Hamilton'a da bir bayan kurtarabildi. Bu genç bayan zarar görmemiş olsa da büyük bir şok yaşamış ve bu korkunç vakayı atlatabilmek, aydınlatabilecek gibi görünmüyor. Alice'e bak. Ne? Oyun gittikçe korkunç olmaya başlıyor. Ve ben korkmaya başlıyorum ve korku oyunlarını oynayamıyorum. Abla sen şunu bir çıkar.
Alice knows about Zacharias Greystoke, the victim from the bowling club. I solved that crime.
Sherlock, bıraksak mı birader bu vakayı bu kadar? Yeter. Ha? Abla niye ölüleri çağırıyorsun? Kafayı mı yedin? Ha baba.
Şu an tüylerim ürperdi. Korkunç bir şekilde. Allah aşkına çıkar, ben çok korkuyorum.
Alice is talking with her father, William Hamilton.
Üç buçuk atmaya başladım inceden.
Charles Darwin, English naturalist.
Aha. Darwin ne yapıyorsun lan? Bebek ne? Bunlar ne? Dayı sen bizi bir sal. Biz bir gidek. Gidek mi? Baktı mı güzelce her yere? Bakacağım mı daha Sherlock? Fotoğraflara baktık. Oraya baktık. Buraya baktık. Babasıyla ve annesiyle konuşmak istiyormuş. Kapı kapı kapı. Kapı gidelim. İnşallah kadınla karşılaşmayız burada var ya. O zaman bak gör nasıl ağlıyor. Ama biz çıkıyoruz da şu kapıları bir kapatsak mı, ne yapsak ya? Çık çık geç karşıya geç geç geç. Kafi spor. Şu öldürülmüş. Araştıralım. bin sekiz yüz seksen gazetelerden araştıralım. Dört mahkum Londra, Londra'daki Newgate e, hapishanesinde kaçmak için dar bir kanalizasyon borusundan emekleyerek geçti. İyi planmış. Gündüz vakti operasyonu olmasına rağmen mahkumların kaçma girişimi polis güçlerinin olaya hızlı müdahalesi sayesinde başarı- başarısızlıkla sonuçlandı. Mahkumlardan ikisi öldürüldü. Diğer ikisi de hapishaneye geri döndürüldü. Ölen mahkumlardan biri Londra'nın suç baronlarından ilk akla gelen William Hamilton'dı. Ee, bilindiği üzere William Hamilton bin sekiz yüz yetmiş beş yılında müfettiş e, Lestrade'in sorumluluğunda bir Scotland Yard operasyonunda tutuklandı. Soruşturma esnasında ana rolü danışmanı dedektif Sherlock Holmes oynamıştı. Tutuklanmadan sonra eşi vefat ettiği için Hamilton'ın genç kızı halasının yanında gönderildi.
Here it is.
Sherlock'tan intikam almaya mı geliyor teyze? Ne yapmaya çalışıyor? Şu olayı da çözemiyorum. An- hani aklım ermiyor, anladın mı? Hani abi sonuçta Alice'in evi mi araştıracağız? Daha araştıracağız mı evi ya? Evi araştırdık zaten. Benim anlamadığım olay şu. Senin baban suç işliyor ve senin ailenden biri suç işliyor. Sen kalkıp geliyorsun polisin peşine. Ya hani suç işlemiş, anladın mı? Hiç kurtarı tutar yanı yok. Biz buna bakmamışız.
Alice prepared a gift for... She remembered her birthday. Well, women are good at that sort of thing.
Sadece bunun için mi geri döndün cidden?
A soothing drug to aid sleep.
Kokusuna.
It has no smell.
Tadına bakmasak mı be? Ha? Bilmiyoruz da.
Uh, it has a bitter taste.
Kapat kapat.
No smell, bitter taste. It's a tincture of barbiturate. I finished here, time to go.
Sadece bunun için mi gerçekten geri geldik ya? Şaka gibisin Sherlock. Adam babasını da araştırdık. Meyhaneye gideceğiz. Orayı araştıracağız. Hadi gidelim.